0 minute diyor. Hadi bakalım. Aha.
Ha uzadı bana.
In minute amına koyayım.
Lan bunlar kim? 4K elolar geldi amına koyayım.
Lan!
4 mü K?
PvSE. <laughs>
4K ne oğlum? K öyle bir şey mi var?
Ali abi.
Kanka bence oynamayalım.
Duydum duydum.
Gelin gelin.
Nasıl bağlanıyoruz?
Hayır dur.
Lan 4K
Kanka
Link attım link.
elo dediğin level 4'tü inşallah.
Tıklayın linke.
İnşallah level 4'tür.
Ben şey yapacağım.
beşimizi toplasak bir adam etmiyor amına koyayım.
Finland.
Lan değil belki
Kanka bunlar kim lan? Türk mü bunlar?
Oğlum bu yani Ruslar geldi herhalde ya.
ekstra 4 tane de adam getireceğiz.
Fransa
Rus'la
Hani
Türk mü bu?
alırız.
banladılar.
sadece Türkler şey yapmıyor muydu?
Oğlum adam Faceit'te
Manyak mısın oğlum?
Moskova banladım.
400 puan şey 400 sıralaması var.
Abi adam Face 89.sü geldi abi. Dur Almanya açtım, rahat ol. Abi şimdi train ban kalsın.
Analarını sikeriz beyler, rahat olun.
Önce bir şey nükü banlayalım da.
Lan.
Taktik yapıyoruz ya bir de hala inandık amına koyayım.
Oğlum bu ne?
Abi dur alırız lan, alırız abi, rahat ol.
Bunlar insan değil.
<laughs>
Train banladım.
Abi adamlar şimdi taşak geçiyor bizde ha.
Oğlum adamların sıralamada olmayan bir insanları var.
Kral.
O da yanlışlıkla gelmiş herhalde.
Ancient banladım. Abi rahatta kal sen ya.
Allah'tan Clash Royale maçına girdim.
Bizim mapler açıldı. Kaldı abi, sen rahatta ol.
Allah'tan. Allah'tan Clash Royale başladı.
Beyler biz nasıl kazanacağız ya bunları?
Choose line up diyor. O ne? Ha.
No,
Kazanmayacağız oğlum. Eğlence sadece. Onlar bizle eğlenecek.
kesinleştirme ne?
Tam beyler saklanın bari tüm eller böyle zor yerlere saklanalım da zor bitsin eller.
Tamam.
Bu kesinleştirme ne oluyor?
Tamam herkes. Tamam abi yaptım onu da. Ekibi seçtirdi falan. Tamam. Beyler 10 dakika şey var. Bağlanma süresi var.
Ben bağlandım.
Nerede bağlandık?
Tamam.
Bağlanalım.
Direkt bağlan abi. Adamları bir base'de vuralım. Gel gel.
Beyler onlar bana bağlandı.
<laughs> Çektim P90'ı, çabuk gel.
Vuralım abi base.
Oğlum hadi,
<laughs>
Negev'i alın Negev'i.
hadi lan neredesin?
Buna kodumun oğulları. Hangi takım acaba bunlar ya? Takım falan bunların vardır. Nelerin? Geliyorum abi, ölme.
Aa, biz kimleri
Hadi oğlum sizi
Abi
bekliyorduk?
bekliyorum lan.
Kimler geldi ya?
gidiyoruz ön.
Biz geldik.
Geliyoruz abi, ölme.
Niye bağlanıyorsunuz beyler?
Kimleri konuşuyorduk? Kimler geldi Ali abi? Adam Face'te 89. oldu.
Rahat ol abi. Baksana vurduk vurduk. Tamam tamam, easy easy.
He, a, a, a.
Tamam kazandık kazandık.
Amına koyayım. Beko Negev'leri hazırlayın. İşte anime PP'li yarrağı yedik.
<chuckles> Beyler taktiği biliyorsunuz.
PP.
Gezelim şuraya. Şu girelim orada bekleyelim.
Oğlum
Dur dur şey yapsana dur.
ne diyor lan?
Oğlum skin, ajan skinli şey yap.
Nasıl düzelteceğim?
Çıkart. Ajan skinini çıkartsanıza. Amına koyayım bunu.
Niye?
Çıkartayım.
Umut çıkartacak.
Nasıl çıkartıyoruz ki?
Umut çıkmış.
Şöyle.
Dene bakayım onu bir çıkartın.
AT değiştir.
Umut.
Şu an yapamıyorum kanka. Şu an değiştiremiyorum.
Tamam kanka çıkarmaya çalışıyorum da.
Oğlum ya amına.
Maçtan dur dur.
Maçtan çık seriden bir disconnect at, disconnect at.
Olmuyor niye? Niye çıkarmayınca olmuyor mu?
Oğlum tamam kardeşim çıkar çıkar.
Aynen. Connect
Disconnect at da.
Çıkartıyorum ben.
Oyun aşağıda uyarı veriyor Umut. Kafam mı basmıyor amına koyayım?
Tamam atmıyor oğlum disconnect.
Oğlum görmüyorum ben, anlamadım. Arda sen de çıkar.
Çıkarttım, geliyorum şimdi ben.
Tamam.
Niye öyle bir uyarı veriyor?
Çıkarttım geldim.
Farklı maplerde çünkü çağrı geçiyor.
Kanka yasak, ajan yasak. Oyunda ajan
Geldim.
Ne diyor?
yasakmış yani, yapacak bir şey yok.
Girdim girdim. Stay or they nay.
Vurdum abi, bunlar basit.
Bunlar bizim ağzımıza şimdi.
Bunlar kodumun oğulları şimdi hepsi.
Oğlum vurdum ben, basit bunlar. Bunlar basit. Umut geldi mi?
Ulan be, tam lavuğu vuruyordum.
Umudum geldin mi?
Yalanlar.
Bir dakika.
<laughs> Yalanlar.
Zaten biz bekliyoruz da adamlar beklemeyecek.
Umut olmamış.
Çıkartmamış amına koyayım.
Kanka çıkardım vallahi çıkardım ya.
Çıkık değil Umut.
Uşak.
T'de de var.
P için de çıkart yapacaksın.
Tamam tamam. Tamam. Bir tane mola gitti bu arada da neyse.
Sokacağım şimdi ya.
Umut bir daha quit at gel.
Ya oğlum.
Ya bunu ben parasıyla aldım kanka oyundan ya.
Oğlum çıkartamıyor mu?
Tıraşını siktiğim.
Çıkartamıyor mu?
Aklım mı yetmiyor?
Çıkartabiliyorum.
Değiştirsene şunu.
Değiştirdim susunu sokuyorum bak.
<chuckles>
Zaten yarrağı yiyeceğiz. Bari bırak da hakkıyla yiyelim.
CT, şimdi CT'de falan yok değil mi? Oradakini de değiştirmeyi unutma sakın.
Kanka ikisini birden
Ben değiştirdim.
Tamam.
çıkardım işte.
Tamam tamam.
Beyler ben bu silahı çektiysem kazandık.
Beyler araç mı yapalım?
Araş araş ya.
Araç yapalım. Abi ben Palas'ta bekliyorum.
Durmayın durmayın.
Tamam.
Abi rush mı yapalım?
Yürüyün gidelim ölelim oğlum ya.
Ya da Palas'a biri gitsin.
Adamlar hızlı bitsin.
Oğlum şey yapma. Baretta çekme, manyak manyak iş yapma amına koyayım.
Eğlenecek, eğlenmiyoruz mu?
Oğlum dur dur.
Hızlı bitsin.
Oğlum tavana sıkacağım.
Ben Palas gidiyorum.
Beklerim. Ya sikeceğim ama sikeyim daha maç başlamadı amına koyayım.
Aa! Çalışıyor.
Rahat durun.
Faceit sandık, Faceit sandık.
Çalışıyormuş. Faceit değilmiş.
Kanka zaten Faceit oynamıyoruz mu?
Ses de yapın.
Ben işliyor işliyor, vurmayın.
Var bir tane burada.
Stairs stairs.
Olma.
Bench low HP.
Vurdum vurdum birini vurdum.
Bench'te adam, bench'te. Ben stairs değil. Under. Tamam.
Under'da da varmış oğlum.
Tamam beyler sakin olun, kazanıyoruz.
Beyler şimdi sakin, aynen. Sakin olalım, kazanırız. Heyecan yapmayın.
Beyler dinleyin. Mektenleri çekin, pushlayın bir de.
<laughs> Ya dur dur oğlum dur dur.
<laughs> Allah'a bak amına koyayım.
Yap oğlum, force yap beyler, force yapmayalım bence.
Bence de ya, ne gerek var?
Dur under'dan gidin abi dördünüz.
Decoy'leri alın.
Ben mid'e smoke atacağım window'a, tamam mı?
Tamam.
Gidin under'dan abi, yürüyün under'dan. Hadi koy atıyorlar ama.
Şifre şifre.
Under'da shift'e basın ama.
Ama onu kır. Tamam mı <chuckles> abi?
Onu duymazlar salak.
Şifre şifre. Short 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 short.
Yok. Ali abi yok.
Adam oyunu okudu. Adam oyunu okudu.
Hayır, adam oyunu okumasına gerek yok. Yürüse bizi vuruyor zaten.
Birlikte gidin beyler. Birlikte gidin Umut. Birlikte gidin.
Ali abi seni bilmiyor.
Bomba orada kanka.
Umut, maymunlar beraber güçlü.
Birlikte gidin. Heh tamam.
Ali abi adam üstünde bir yerde.
Seni bilmiyorlar abi.
<chuckles> Geliyorlar oğlum, dur dur.
Ali abi.
Geliyorlar salak.
Abi çok heyecan yapıyoruz.
Abi heyecan yaptım, bir şey yok.
Oğlum adam oyun 90'ıncısı ne yapıyor amına koyayım?
Abi elinizde Glock var.
Oğlum
Tek başınıza ne yapıyorsunuz?
orada yürüyorduk, adam kendisi gitti.
Beko.
Ben ne yapayım?
Allah'ın adını verdim. Windows'a smoke at. Ben de konuş.
Tamam at kanka bana smoke'unu at sen bana.
Gel.
Adam 5
Tamam.
Al bunu.
vurmuş zaten tek başına.
Windows'a atıyorum kanka ben şimdi smoke.
Bak ben onlara ne yapıyorum.
Karşımıza gelen takıma bak ya.
Bence F1 vermeye başlayalım.
Connector'daki her zaman açılıyor kanka. Connector'daki. Önüne smoke at
Bir el alalım.
Lan daha iki el oldu.
açılıyor ona dikkat et.
Nereden çözdün oyunu amına koyayım?
İzle amına koyayım izle. Connector'da da ben smoke atıyorum.
Bir el alalım yeter. Virüs ananın amı amına koyayım.
Anam kör oldu beyler.
Beyler galiba mid oynuyorlar.
Short var lan.
Oha.
Beyler adamlar çok fena.
Lan sikeyim, vuramıyoruz adamları.
Kanka Allah mı lan bunlar?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Beyler T'de şimdi biz yapacağımızı yapacağız, rahat olun. Biraz bekleyelim. Çok hızlı oynamaya gerek yok.
CT'de oynayacağız oğlum, CT'de.
Hoşlanmayan sen değil mi?
Allah'tan çirkin öte.
Pezevenk.
Bol baraj koş.
Windows'a ben bir tane atacağım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız? A'ya gidelim.
Oğlum ya yani Beko niye sen bizi 1 ile 10'a soktun ki? 4-7 falan yok muydu?
Abi öyle bir turnuva yok. Öyle bir dünyada yok öyle bir turnuva. Bu hemen koşma da bakayım.
4-7 ben görmüştüm sanki ya.
Hayır abi dümdüz 10 level gelse 4 level gelse ama şey 10 level gelse iyi.
Ya o smoke'u atan salak kim kanka?
4K'lı geldi amına koyayım.
Vallahi ya.
Salat kuşu vardır belki.
Under var. Palas'ın şeyi smokladı. Low HP, low HP, headledim.
Gel.
Abim.
Vurdum da. Yanlış olmasın arkadaşlar, kill aldım.
Biz abimle görevi yaptık.
Abi ben ilk el aldım.
10K adamdı. Bizim toplamımız da 10 ediyor. Birini vurduk.
Flash pick yapıyorlar bir de orospu
Kanka.
Info var mı info?
çocukları. İki, jungle iki tane.
Ah! Biliyorum.
Amına koyayım silah çekiyor.
Adam benim silahımla beni vuruyor ya.
Tam önünde Arda.
Kesin vurursun onunla da.
Arda'nın aldığı silaha bak.
Arda normal silahla vurduğu yetti.
11 vurmuşum oğlum.
Biraz da şeyle oynuyor reis.
Tamam tamam beyler.
Sen rahat ol bak AWP'yi.
Şimdi bir şekilde idare edeceğiz, tamam mı?
Aa Ali abi orada.
Bir şekilde idare edeceğiz. Sakin oynayalım.
Beko elime bak.
Site'lara girmeye çalışmaya gerek yok. Hata bekleyeceğiz. Ya oğlum almış Yasin sarıyı.
Last chance man.
<laughs> Oğlum salak salak.
Ne almışım ya?
Normal maçta almaz ya, biliyor musun? Turnuvadayız ya amına koyayım.
<chuckles>
Normal maçta almaz.
Ne almışım ya?
Under'dan bir Under'a flash pick lazım. Tamam mı?
Kanka normal maçta hiç son şansımız yoktu.
Beyler midde AWP var, haberiniz olsun.
<laughs>
Abi flash attım, pikle bakayım.
Oğlum üçü de mitte beyler.
Tamam buraya gelecek onlar şimdi. Ben o enayilerin hepsini vuracağım.
Bekleyin abi, aynen ben de TV'de bekliyorum.
Bir gün mağarada terörist mağarasına giren askerler bir yazı okumuş. Normal asker varsa biraz bekle, mermisi bitince git kafasına sık, kolaydır.
Aa burada bir tanesi.
Amına koyayım bizim o.
Sıktıktan sonra abime bak, kör pik.
Kör pik oğlum, kör pik.
<laughs>
Top bitti bir tanesi.
Biri çok low HP abi. Bir tane.
AP. Sık.
Arkamız geldi.
Abi tarık çıkamaz.
Sık abi smoke.
Yok oğlum yok, çıkmayacak o piç ya. Ben çıktıktan sonra çıkacak ya.
Eğer sıktıktan sonra yer değiştiriyorsa bil ki o komandodur.
Ali abi iki arka geldi Ali abi.
Hala bir bombam var.
Ali abi bütün bombaların üstünde be adam be.
Vuramadım ya.
Hiç sıkıntı yok.
Ya atsam ne olacak? Atsam ne olacak? Söyleyin bana.
Patlayacak da abi.
Sanki adamı 60, 70, 80 vurmuş abi bomba at diyor bana ya.
Beko.
BRH burası Ramo.
Abi adama soktuk.
Dinle. Hayır. Bunları al.
Hayır.
A'ya koşun, bio flash'ları atın. Bak durmak yok.
Tamam tamam. Önden herkes koşsun ama.
Tamam sendeyiz. Tamam duran oros. Duran şey.
Oğlum söylemeyelim de.
Aynen.
Durunca adamlar bizi vuruyor.
Abi Ali abi Smoke'la Molotov'u söndürsene abi. Koş koş abi. Smoke'la Molotov'u söndür.
Kör oldum.
Ali abi söndürecek de.
Fight fight var bir tanesi.
Oğlum daha görmeden adam hepimizi vurdu ya.
Bunlara kanka rush baş yapamazsın ki bunlara.
Yok oğlum bunlara
Helal lan.
Helal.
<chuckles>
<laughs> Bunlara rush
Bir kill aldım
Yok.
baş olmaz abi.
Allah'ım.
Yok yok, bunlara rush baş
Yok yok.
Tamam beyler böyle böyle hepimiz bir tane kill alacağız, tamam mı?
yapamaz.
Sonra bitecek maç. Challenge'ımız bu.
Challenge.
Şimdi gelin B'ye.
Beko ile Ram'ı almamış kanka.
Oğlum Berkay sıfır vurup adam en üstte ya.
Lan oğlum biri amına koyayım hasar bir atıyorum da vurulmuyor ki adamlar. Aa, Galil'le
Adam
Ben vuracağım bak.
bu Mekten'le vurulmuyor oğlum adamlar.
Bekle bak, ben onlara beynini yakacağım. Benim flash atma taktiğimi hatırlıyor musun? Adam şok olacak.
Window'a smoke attım.
Abiye sumo verin.
Under'dan girin abi.
Lavuklar şimdi diyor ki bunlar kim amına koyayım gelmiş falan filan.
ben bilmiyorum abi al sen.
Eğlenmek olabilir mi?
Hangisini attın? Hangisini attın?
Valla sen salla abi, ben öylesine attım.
Windows smoke attım ben.
Ya kafa kaçmak için.
Şimdi olmuş mu?
AP connector.
Attım ikisini de.
At flash'ı gireyim, at flash'ı gireyim. Atacağım flash'ı. Molly attım, molly.
Ya AWP ile top mid'e pushlamış adam. B'ye direkt girin bence ya.
Çıktı çıktı çıktı. Arabanın üstünde.
Oğlum hadi in lan.
Birlikte oynayın oğlum. Yürü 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 Umut,
Oho.
Short var, short var.
yürü yürü. Kanka bekliyorum bekliyorum.
Oğlum adam taklidi AP'yle pushlamış.
Ne çıkıyor kanka ya?
Bu salak niye pushladı geri?
Adam atıyor.
Ayağı havada ölmüş.
Umut asık kaldı.
Abi bizim CT'ye geçmemiz lazım da 12-0 olmadan.
Adamlar pushlasın harbiden.
Bırakalım adamlar pushlasın. Evet, çok mantıklı bir karar. Force'uz force.
Eko mu yapalım? Force muyuz? Kim karar veriyor ona? Arda sen mi?
Lan neyin ekosu neyin fortu amına koyayım.
Rabbim.
Ne varsa alın işte. Bir daha kullanamayacağız bunları.
Bir daha kullanamayacağız bunu.
Gidersin bu Arda.
Ben giriyorum.
Stairs'e smoke yalvarırım.
Xbox Xbox.
Giremiyoruz ki biz. Bomba da yok amına koyayım.
Abi vuruşa baksana ya.
AP ile vurdu orospu.
Patron! Onu kafama kapama!
<laughs>
Patron!
Patron.
Bunları kafama.
Kafama geçirme onu patron. Tamam beyler ben galiba taktiği biliyorum ya, tamam.
Karanlıkta korku.
Şuraya bir tane smoke bırakın, tamam mı şuraya.
Hayır.
Hayır hayır, mid oynayacağız, mid oynayacağız.
Hayır.
Ben açacağım
Tamam
Kanka taktik bu.
smoke'ları.
Windows'a atayım ben smoke.
Şşt, Osman elime
Sen at.
Windows'a kona atayım.
bak.
Ben konu atarım.
Tamam ben Windows'a atıyorum abi o zaman. Umut beni bloklama Umut.
Kanka ben seni niye şey yapayım?
Hareket etme.
<unintelligible>
Umut hareket et.
Ha bana ping geliyor ya sürekli.
Bir saniye.
Çok güzel flash. Vurmayın neden? Ben Polonyalıyım.
Tamam bakarım birazdan.
Oğlum pikletseniz artık
Kanka çıkma.
Abi connector.
gördü.
Görüm görüm.
Abi connector'ı görmüyor musun? Beko kapatmışım işte abicim.
AP var orada.
Adam bombayla açmış.
Kaldı kaldı.
Geldi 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 geldi.
Helal lan sana. Onu da vur, onu da.
Oy.
Short var. Beko short mid var. Short mid var. Short mid var. B boş. B boş. Arda koş.
Kanka gel gel beni baitle, beni baitle gel. Takasımı al. Burada geldi adam ya AWP.
Tamam tamam.
Altında adam ya.
Durun vurmayın, ben Polonyalıyım amına koyayım. Ben gidiyorum. Neden üstümde o ceket var? Üşüdüm.
Attığı smoke'a bak ya. Kopartıyor beni.
Heh tamam tamam. Çok iyi çok iyi.
Geldi.
Pushlayacak.
Geldi oğlum, geldi.
Bekle bekle, iyisin iyisin şu an.
Arda adam top mid'den gelecek. T'den değil.
Şşş. Şşş.
Hala ya.
Bak taktiğe bak. Ya kafanı sikeyim seni.
Kafanı
Abi adama 83 vurmuşum, 83 3 3 AK.
adama 63 vurmuş.
Oğlum flash niye patlamadı amına koyayım ya?
Hiç sıkıntı yok. 12 tane adam gördüm.
Ya daha adam öldüremeyenler var kanka.
<laughs> Adam öldüremeyen.
İki adam kadar hasar atmışım.
Yine aynı şeyi yine yapalım.
Daha bir şey diyemem.
Baksana enayi vuramamış adam ya.
Oğlum Umut sen nasıl 10 kere öldün? Herkes 9 kere ölmüş.
Kanka oyundan
<laughs>
Oğlum 10 tane el yok oyunda.
Ya
oyundan
<laughs>
Tavuğun 10 tane maçı yok. 10 kere ölmüş. Ya senin ben kafanı amına koyayım.
Maça win trade diyecekler amına koyayım var ya, maça yemin ediyorum win trade diyecekler. Rahatlamak için turnuvada geldiler.
Kanka farkımız tarzımız.
Rahat ol.
Ben Rabbimin yanına gidiyorum.
Oğlum bombayı bana atmışsınız. El başına bomba bende değil ki
Short'ta.
Short'ta.
amına koyayım yani.
Konda.
Koştu. Çok yakındık beyler bakın. Bu oyunu korursak kazanırız.
Oğlum ben short'takine bakacaktım.
Harbi yakındık bak ha, harbi yakındık.
Umut kona bakıyor diye. Lavuk konun içine girmiş. Umut'un baktığı halde. Lan nasıl başardı onu?
Hayır ben bakmıyorum. Ben şeye bakıyordum CT'ye.
Senin ben o şaş gözünü sikeyim. Allah belanı versin.
Atmayın şunu bana.
Abiye bomba atmayın ha.
Bana beyler.
Bence bombayı verin ben saklayayım. Bize de gerekmiyor. Adamlara da lazım değil. Bari başına bek.
Gel 5 B rush diyor lan, gel amına koyayım.
Hadi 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 hadi. Gelin oğlum şuraya gelin lan. Bombayı
Oğlum C'de oğlum
Lan
boş verin.
ya.
Boş verin oğlum boş.
bombayı da almayın ha, siktir et gel.
Gel gel.
Rushlayın dediler.
Bir tane smoke attım, bir tane flash atıyorum.
Yap.
Araba araba abi.
Bombalıyorlar. Bir dakika bir dakika. Bana bir alan ver. Bana bir alan ver.
Lavuklar retake yapıyor.
Bana bir dakika bir dakika durun. Bombamız yok ki amına koyayım.
Koşalım abi, bir anda bir anda.
Vurdum vurdum.
Onu da can at.
Vurun artık.
Short geldi short.
Short'ta. Lan gelmedi short'ta.
Tam short'ta. Biri short biri de.
Short! AWP.
Vur onu, helal. Helal lan.
Lan üç vurdum lan bir.
Ya bu ne ya?
Amına korum.
Ya.
Al bunun klibini. At amına koyayım bütün medya organlarına.
Nasıl? Babam var. Ya paylaşın.
Beyler son keleş atın yalvarırım. Abi keleş. Abi kalaş. Abi 50 kuruşun kalmış. Onunla da bir hemen yanıltıcı.
Yok ki alamıyorum oğlum. Bomba var ya.
Hadi A gidelim A.
Hayır oğlum adamlara saygı. Abi ben atıyorum smoke, sen rahat ol.
Respect. Umut'un hala ölmesini görünce delleniyorum ya. Ulan ben nasıl 11 kere öldüm?
AP Connector'da ya amına koyayım.
Allah.
Kanka?
Abi niye öyle?
Abi elimde bomba vardı ya. Neyse 12'ye 1 geçmedik beyler, 11'e 1 geçtik, hala döner.
Helal.
Oy.
Aa, sahipsiz Ramo.
O çocuğu duydum da varamadım.
Oğlum bunların hepsi Deagle kullansa bile bizi vururlar lan.
Bunlar HLTV'leri falan var abi.
Çete yazdığıma bak, çete yazdığıma bak.
Abi Eternal Fire'la maç atmış lavuk amına koyayım.
Allah Allah. Şu face crack mı?
Yo test teres.
Good off, good off.
Rudolf yazdım.
Beyler bana ama ya çok uzaktayım. Yok mu bana Baretta atabilecek?
Tamam susun şimdi, kapatın gözleri. Neredesin al. Onu dedin, gönlümü kazandın.
Eyvallah.
Just like this.
Ben B'ye gidiyorum abi, artık tutun yerler.
10 numara ya da çikolata.
Risk yapacağız. Ya 5B mi bir yandan?
Bak ben de aldım.
<laughs>
Ben de baret aldım.
Tamam sen de al.
A A A 5A 5A. Bırak A gelsinler.
Abi ben B'ye gideyim, siz 4A tutun.
5A 5A 5.
Lan yok, adamlar A gelsin, boş ver.
4A tutun abi.
Gel A, B'ye bırak B'yi. Retake yaparız.
Kanka Baretta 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 ama. Var var geliyorum, tamam dur ölmeyin. Ölmeyin ama ölmeyin.
Çıktılar çıktılar.
Beyler yandılar yandılar beyler.
Oğlum hepsini yaktım ya. Ulan burada olsam var ya Beko.
Hepsi bir HP. Hepsi bir.
Abi aman yani.
Amına koyayım 40 ama adamlar A gelecek. A yazınca A geliyor herifler.
Oğlum ya niye söylemedin amına koydum Ramos'u?
Dedim ya A gel A, adamlar A diye.
Adamlar A demedin.
Mal. Oğlum adamlar gelecekti belliydi.
Neyse abi en azından hızlı maç oynadık.
Umut harbi nasıl Battle Freak'sin lan amına kodum.
Yalnız 5 kilo olanlar konuşsun.
Moruk 400 hasar atmışım, konuşmayacağım hatta. %100 ES oranıyla birincilik bende beyler.
Ben gene A gideyim.
Hepimizin toplamı karşı takımdaki birinci adam etmiyor amına.
Arkanıza flash attım. Palas palas. Palas dedim palas.
Aa palas palas amına koyayım. Beko, Beko dilen amına koyayım. Ah.
Neyse sonuncu kesemedim.
Olsun, en azından bir 13-0 yenemedik, öyle düşün beyler.
Yürüyün Clash Royale.
Evet.
Beyler ellerinize sağlık.
Yürüyün Clash Royale.
Bu maç hakkında ne düşünüyorsun?
Çok çok şey.
Götümüzü fena siktiler ya.